Kardeşler, e, hoş geldiniz. Bugün gerçekten de e, çok anlamlı, çok derin anlama sahip bir günü kutlamak için bir aradayız. E, birçok Noel mesajı işitmişsinizdir kardeşlerimizden. E, Duruş kardeş de e, bütün Muğla kiliselerinin bir araya geldiği o gün harika bir Noel mesajı paylaşmıştı en yakın tarihli olarak. Bugün benim sizinle paylaşmak istediğim Noel mesajı aslında Mesih'in doğarken bizlerle paylaşmak istediği, doğumunda daha bir bebekken bize vermek istediği mesajın içeriğiyle ilgili olacak. Değerli kardeşler, kesinlikle Tanrı eğer isteseydi doğumunu maddi anlamda çok daha görkemli bir hale getirebilirdi. Bunu yapabilirdi. Tanrı dünyaya herhangi bir yerden girebilirdi. Ama böyle olsaydı ne olurdu? Bir düşünün. Aslında İsrail halkının beklentisi bu yöndeydi. Onları kurtaracak olan kralın gerçekten de bir sarayda doğmasını bekliyorlardı. Eğer Mesih gerçekten de dünyaya geleceği yeri bir saray olarak belirlemiş olsaydı o gün İsrail'de büyük bir gürültü kopardı. Değerli kardeşler, ancak Tanrı bunu yapmak istemedi. Tanrı doğumunun bir gövde gösterisi haline getirilmesini istemedi. Bu olabilirdi ama Tanrı'nın seçimi bu değildi. Eğer böyle olsaydı ne olurdu peki? Eğer bu bir gövde gösterisi haline gelseydi ne olurdu? Değerli kardeşler, Tanrı'nın vermek istediği, doğumuyla vermek istediği mesaj aslında kesinlikle anlaşılamayacak bir hale gelirdi eğer öyle olsaydı. Bugün, bugün Noel, Noel dediğimizde aklımıza gelen şeyler aslında bizim ruhsal olarak bizi rahatsız eden noktalar bunlar. Yani demek ki Mesih'in bir yemlikte doğması bizleri bile çok fazla tatmin etmiyor olsa gerek ki bizler de Noel'i kutlarken ciddi anlamda aslında e, bir maddi görkem havasına getirmeye çalışıyoruz değerli kardeşler.
Bu oluyor mu? Çalışıyor mu şu anda? Bilmiyorum.
Ee, belki açmam lazım. Altını açtın mı?
Evet. Okey, tamam. Günümüzde Noel gerçekten de daha görkemli bir hale getirilmeye çalışılıyor değil mi kardeşler? Nasıl daha görkemli hale getiririm diye uğraşıyoruz aslında baktığımızda. İşte daha Noel zamanı gelmeden satılan işte e, Noel ağaçları, işte ne bileyim e, uzun, belki Türkiye'de belki bulmak çok imkanlı değil ama Amerika'ya gitseniz böyle bütün evinizi böyle baştan aşağı saracak müthiş ışıklar falan, e, yağmurdan etkileneni var, etkilenmeyeni var vesaire. Dolayısıyla genellikle bunun üzerine işte dikkat ederseniz yani gerçekten görkemli bir şekilde süslenmiş bir yer görüyorsunuz. Ee, belki Amerika'da yaşasaydınız e, böyle komşularınızla böyle bir yarış içerisine girecektiniz. Yani benim evim çok daha süslü. Ben Noel ruhunu senden daha iyi yaşıyorum gibi bir yarış içerisine girecektiniz. Ve değerli kardeşler bakın ama Mesih'imizin vermeye çalıştığı mesaja bir bakın. Diyor ki melek onlara korkmayın dedi. Size bütün halkı çok sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün size Davut'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. İşte size bir işaret. Kundağa sarılmış ve yemlikte yatan bir bebek bulacaksınız. Bakın işaret diyor melek. Onun kurtarıcı olduğuna işaret, onun yemlikte doğuşudur aslında. İlginçtir. Yani bir kurtarıcının kurtarıcı olduğuna işaret nasıl yemlikte doğması olur? Bir düşünsenize, orada ıslak, kokan, nemli, içeri girmeye bile aslında istemeyeceğiniz bir yerde çobanlar toplanmış, içeride bir bebek var. Kaç kişinin dikkatini çeker böyle bir kutlama? Ama Davut'un şehrinde doğan kurtarıcının aslında gerçekten de doğum sahnesinin o yemlikte olması gerekiyordu. Çünkü aslında değerli kardeşler müthiş bir müthiş bir süzgeç var orada. Süzgeç ne demek? Yani e, süzgecin altına böyle büyük parçalı şeyler düşemez değil mi? Orada takılır. İşte Tanrı e, doğumunu böyle bir sahne olsun istedi. Doğumunda gerçekten kurtulacak olanlar, gerçekten ruhsal gözleri açık olanlar orada gerçek bir kutlama olduğunu anlayabilsinler istedi Tanrı.
Değerli kardeşler. Tabii ki davetliler çağırdı Tanrı. Yani az önce meleklerin çağırdığı davetlilerin olduğu gibi davetliler çağırdı. Ama bu davetler neden çobandı sizce? Bunu hiç düşündünüz mü kardeşler? Tanrı neden doğumuna çobanları çağırdı? Neden? Değerli kardeşler, ee, bir davet düşünün, tamam mı? Bu davette, davete katılanların dünyasal, e, dünyasal olarak hiyerarşisi, o davetin yine dünyasal maddi kalitesini belirliyor, tamam mı? Ya bir düşünün, bir davete böyle önemli sayılan kişilerin katıldığını. İşte bir ilde yapılan bir davet düşünün, o da o ilde o ilin valisinin, belediye başkanının katıldığını düşünün. Tamam mı? O davet ağır bir davet olur değil mi? Herkesin gözünde çok değerli bir davet olur çünkü katılanlar bunu belirliyor. Ama bu davetin asıl problemi ne olur biliyor musunuz değerli kardeşler? Davetin içeriğinden çok insanlar gelenlerle ilgilenir. Biz niye buradaydık ki derler. Bir süre sonra. Yani onları oraya çeken davetin içeriği değil, katılanlar olur. Ama Tanrı'nın isteği bu davetin kalitesini içeriğiyle güçlendirmekti. Katılanlar aracılığıyla değil. Bu anlamda değerli kardeşler, Tanrı doğumuna çobanları çağırdı. Öyle ki değerli kardeşler, onlar belki de yoksuldular. Belki de maddi servete sahip değildiler. Ama onları çağırmaya gelen o melek ordusunu görebilecek kadar ruhsal zenginliğe sahiptiler. Biliyorsunuz, bir peygamber bile bazen kendisini uyarmaya gelen bir meleği göremeyebiliyor. Hatırladınız mı kutsal kitaptan? Tanrı en son eşekle seslenmişti ona. Baktı olmayacak. O yüzden ruhsal gözleri kapalı olan bir insana melek ziyaret etse bile, hatta melek ordusu onun karşısına çıksa bile o kişi görmeyecek onu.
Tanrı'nın kendisi bu anlamıyla değerli kardeşler e, kesinlikle ne yapıyor? Orada ruhsal zenginliğe sahip olan kişileri davet ediyor. Ve değerli kardeşler, bu, bu davetliler kesinlikle ruhsal gözleri açık. Biliyoruz Kutsal Kitap'ta ne diyor? Diyor ki zenginin iman etmesi devenin iğne deliğinden geçmesinden daha zordur. Geçen vaazımda bahsettiğim konuyla bununla ilgili aslında. Dolayısıyla kardeşler, evet, davetliler gerçekten de oradaki gerçek şöleni görebilecek kişiler olmalıydı. Aksi takdirde orada ne olduğunu göremeyeceklerdi ve orada olmalarının aslında hiçbir sebebi olmayacaktı. Aslında orada büyük bir şey oluyordu. Ama görmeyenin orada ne işi var? Ya da görmeyeni siz orada nasıl tutabilirsiniz ki? O olan büyük şeyi. Gerçekten de e, bu çok önemli bir şey. Yani biz e, o orada düşün, düşünsenize mesela şu önceki resimde olduğu gibi gökte binlerce melek var. Gökte bir yıldız var. Tanrı'nın doğuşunu aslında sadece çobanlar değil, gökteki binlerce melekler ve gök kutluyor. O güne kadar hiç görülmemiş olan bir yıldız belirmiş. Ama yine de eğer gö- ruhsal gözleriniz kapalıysa bunların hiçbirini göremeyeceksiniz. Oraya gittiğinizde sadece ıslak, koku, kokan, havasız bir yemlik göreceksiniz. Değerli kardeşler bakın. Ne kadar zengin olursanız olun. Matta iki, bir üçte diyor ki İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunu duyunca kendisi de bütün Yeruşalim halkı da tedirgin oldu diyor. Bu çok enteresan değil mi kardeşler? Yani e, bir yerde kurtarıcı doğuyor e, ve Onun yıldızı beliriyor gökte ve o bölgenin kralı bundan habersiz. Yani e, yıldız bilimciler sanıyor ki gariplerim herkes onu kutluyor. Soruyorlar, nerede o? Herodes'in haberi yok. Çünkü onların gördüğünü o görmemiş hala. Bu, bu, bu sahne aslında İsa'nın doğumuyla ilişkilendirilir. Ama birçoğumuz teolojik olarak kutsal kitabı incelediğimizde biliyoruz ki aslında yıldız bilimcilerin ziyareti hemen o yemlik sahnesi içerisinde olmadı. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra oldu.
En az iki yıl.
Ama efendim?
En az iki yıl gibi.
Evet. Ama buna rağmen Herodes hala haber, haberdar değil. Herodes hala haberdar değil. Belki de o yıldız belirdiği anda yıldız bilimciler İran'dan çıkmışlardı. Belki o iki yıllık süre or- orada geçti, yolda geçti ama Herodes hala oradayken bundan haberdar değildi. Değerli kardeşler. Kardeşler, bu sebeple Mesih'imiz gerçekten de e, harika bir şekilde yemlikte doğmayı tercih etti. Öyle ki bir ayrışma olsun. Onun görkemli doğumunu ruhta zengin olanlar fark etsinler. Mesih iradesini bir yemlikte doğmaktan yana kullandı kardeşler. Bunun bir amacı var. Bakın, bunun bir amacı var. Biz çoğu zaman Noel esnasında Mesih'imizin bu amacını aslında kaçırıyoruz. O yemlikte doğmayı tercih etti. Buradaki amaç onun doğumunun dünyasal olarak kutlanması değil de onun doğumunun yeryüzüne getirdiği o ruhsal bereketin fark edilmesidir. Dolayısıyla eğer biz Mesih'in doğumunun yeryüzüne getirdiği ruhsal bereketi fark edemiyorsak, işte o Herodes'ten farksız kalırız. Veya Mesih'in doğumuna müsaade etmeyen hancıdan farksız kalırız.
Dolayısıyla kardeşler, Mesih aslında bunu istiyor. Mesih hala bunu istiyor. Hala doğumunun, bence hala doğumunun dünyasal görkemden uzak bir şekilde kutlanmasını istiyor. Tanrı'nın iradesi değişmez kardeşler. Tanrı o gün, bundan iki bin yıl önce iradesini yemlikten yana kullandıysa bugün aynı şekilde aynı iradeye sahipse aynı isteği vardır. Hala doğumunun dünyasal görkemden uzak bir şekilde kutlanmasını istiyor. Öyle ki onun doğumu yanlış anlaşılmasın. Öyle ki onun krallığı yanlış anlaşılmasın. Çünkü onun krallığı dünyasal değil, gökseldir. Değerli kardeşler. Bir düşünsenize, aslında o an hiç de önemsiz bir an değildi aslında. Yani Mesih'in o doğuş sahnesi aslında hiç de o ruhta yoksun olanlar ya da ruhta fakir olanların göremediği, kokan, ıslak, havasız bir yemlik havasında değildi aslında. O gün gökte müthiş bir kutlama vardı aslında bakarsanız. Melekler, ilahiler söyleyerek Tanrı'yı övüyorlardı. Ve gerçekten de insanların yüreklerinde belki anlamlandıramadıkları, o ruhsal gözlerle gören insanların yüreklerinde belki de anlamlandıramadıkları müthiş bir heyecan vardı. İşte Noel ruhu denen şey aslında budur. Hani deniyor ya Noel ruhu, Noel ruhu. Aslında o ruh budur. Dolayısıyla Noel'de biz ne kadar, ne kadar aslında süslemeye, ne kadar gör, Noel'i görkemli hale getirmeye gayret edersek aslında Noel'i anlayabilmemizi o kadar zorlaştırıyoruz. Kendimizi aslında köşeye sıkıştırıyoruz. Yaptığımız şey bu aslında. Çünkü kendimize Noel'i anlam, anlamaya zor bir ortam yaratıyoruz.
Haliyle kardeşler, Mesih saflaştırmak istiyor işte. Öyle ki biz Noel'i anlayabilelim. Öyle ki ortada hiçbir süs yokken bile onun doğduğu zamanı anımsadığımızda o göklerden gelen rezitali, o meleklerin rezitalini kulaklarımız işitebilsin. Düşünün, o Herodes oranın işte belediye başkanıydı, valisiydi, öyle düşünün, hatta valisiydi. Kral diyor ama aslında biliyorsunuz imparator, yani evet kral ama imparator değil. Yani en başındaki kişi değil, bir cumhurbaşkanı gibi değildi. Ama oranın valisiydi, o bölgenin en üst kişisiydi. Ama orada olup biten şeylerden haberdar değildi. Haberi yoktu. Değil mi kardeşler? Yani gerçekten de bu biz, bizim, neden bizim başımıza gelmesin? Bizim de başımıza gelebilir. Biz kendimizi kilisenin üyesi olarak görüyoruz. Aynen onun gibi. Dışarıdan biri geldiğinde diyoruz ki biz kesinlikle burada olan her şeyin farkındayız. Mesih'in doğuşunun farkındayız, ölümünün farkındayız, dirilişinin farkındayız, her şeyin farkındayız. Ama dikkat edelim, dışarıdan gelen biri bizden daha fazla bunun farkında olabilir. Bugün gelen misafirlerimiz belki de Mesih'in doğuşunu bizden daha fazla fark etmiş olabilir. Öyle olsun. Öyle olmasını temenni ediyorum gerçekten. Kardeşler, biz ne kadar da süsleme yaparsak yapalım, ne kadar da e, ne bileyim işte bunu işte belki bir ay öncesinden değil de beş ay öncesinden hazırlıklara başlayalım. Tamam mı? O göksel resitali işittiğimizde bize, yüreğimize gelecek olan o coşkuyu asla yakalayamayız. Asla yakalayamayız. Asla asla. Hiçbir süs o Rabbin meleklerinin sesini işitmekten daha fazla insanın yüreğine huzur veremez. Asla. Değil mi? Yani gerçekten buna e, şahitlik etmiş olan birisi olarak söylüyorum. O sesi birkaç saniye işitmiş olsanız bütün hayatınız değişir.
Kardeşler, bunun için gerçekten de işte aslında göksel gözlerimiz açık olsa o ahırı böyle görebilirdik. Yani ya da işte o bölgede yaşayan diğer insanların göksel gözleri açık olsaydı o ahırda gerçek bir şölenin olduğunu fark edebilirlerdi. Evet, bunun için kardeşler yeryüzündeki değil gökteki değerleri düşünmemiz gerekiyor. Bugünkü Noel mesajım bu kadar. Çok uzatarak e, sizi yormak istemiyorum. E, dua edeyim. Evet Rabbimiz e, sana minnettarız, sana şükrediyoruz gerçekten de. E, senin o görkemli doğumun için. Gerçekten de biz kelamda okuduğumuzda evet sen bir yemlikte doğdun, sana doğmak için handa bile yer veremediler. Ve sen söylüyorsun insanoğlunun başını koyacak yeri bile yok diyorsun ama Rabbimiz gerçekten de biliyoruz o gün orada gerçek bir şölen vardı. O gün orada kesinlikle hiçbir dönemde görülmeyecek, hiçbir krala aslında sunulamayacak kadar büyük bir şölen vardı Rabbimiz. Ve göksel ordular o gün orayı kesinlikle bir ahır olmaktan çıkarıp dünyanın en önemli yeri haline getirdiler. Aslında o gün o ahır Rabbimiz senin evin olmuştu. Orası o gün Tanrı'nın evi olmuştu. Öyle ki nasıl o e, esaret dönemindeki Yahudiler esir oldukları yerlerden Yahudiye'ye gelip sana tapınıyorlarsa aynı şekilde Rabbimiz o İranlılar da o e, din e, yıldız bilimciler de o gün gelip sana tapındılar başka uluslardan. O gün orası senin evindi Rabbimiz. Sana bunun için minnettarız, sana şükrediyoruz. İsa Mesih'in yüce ismine dua ediyoruz. Amin.